Grand Kartal Otel yangınında yetmiş sekiz kişi yaşamını yitirmişti. Davada otuz iki sanık yargılandı. üç sanık beraat ederken on bir sanık ağırlaştırılmış müebbet cezası aldı. Ağırlaştırılmış müebbet cezası alan sanıklardan biri olan İrfan Acar'ın cezası sosyal medyada tepkiyle karşılandı. Bazı kullanıcılar, Acar'ın itfaiye eri olduğunu ve suçsuz yere ceza aldığını öne sürdü. Ancak yangında yakınlarını kaybeden ailelerin oluşturduğu Başka Canımız Yok platformu, bu iddiaların gerçeği yansıtmadığını belirtti. Platformdan yapılan açıklamada, İrfan Acar'ın itfaiye eri değil, yangın denetimini iptal eden memur olduğu vurgulandı. Açıklamada, Acar'ın otelin kibrit gibi yanabileceğini raporladığı ancak daha sonra bu denetim raporunu hukuksuz biçimde iptal ettiği, bu sayede aynı binadaki White Fox Cafe'ye mevzuata aykırı olarak yangına uygundur raporu verdiği belirtildi. Platform, bu iptalin sonucunda on dokuz gün sonra yetmiş sekiz canımızı kaybettik. Verilen ceza, yangını söndüren itfaiyeciye değil, otelin açık kalmasına neden olan memura verilmiştir ifadelerini kullandı. Böylece, platform kamuoyuna yanlış bilgilere itibar edilmemesi çağrısında bulundu.